Peki bu arada bugün ekonomi programınızı da açıkladınız.
Evet.
Şüphesiz ki Suriyelilerin, yani sığınmacıların gönderilmesine ilişkin sizin de ekonomik açıdan bir yol haritanız var. İsterseniz ona da değinebiliriz kısaca.
Şimdi bakın, bizim geri yollama ile ilgili politikamız Anadolu Kalesi projesi ve bir sene içerisinde planlı bir şekilde Suriyelileri vatanlarına yollayacağız.
Hı hı. Bir senede.
Bir senede. Biz bunu söylediğimiz zaman bir senede bu kadar insan yollar mı diyorlardı.
Nasıl yapacaksınız? Evet.
Şimdi bir haftada hepsi gitti oldu. Nasıl olduysa yani. İşte bu AKP'nin inanılmaz evet yaklaşımı.
Pragmatist bir yaklaşım galiba.
Siz buna pragmatist dediniz. Ben başka bir şey derdim ama peki ben de pragmatist diyeyim.
<laughs> Ve
Orada frene basalım diyorsunuz değil mi?
peki, estağfurullah.
Evet. Peki. Ama Türkiye'de 2 milyon Afrikalı var. Türkiye'de 2 milyon dünyanın değişik yerlerinden gelmiş insanlar var. 2 milyon Afgan var.
Afgan var.
Aslında 14 milyona yaklaştı. Her gün gelmeye devam ediyorlar ve Erdoğan'ın bu açıklamasından sonra Suriye'den yeni bir göç dalgasını tetikleyecek refleksler başladı.
Hmm.
Aa, biz de gelebiliriz dediler. Tabii Nusayri Aleviler ve Hristiyanların da kendilerini güven içinde hissetmedikleri için Türkiye'ye gelmek istediklerine dair bilgiler geliyor. Bu çok tehlikeli olur.
Sayın Başkan, çok özür dilerim. Bu konuda çok fazla dezenformasyon var. Alevilerle ilgili özellikle deniliyor ki oradaki Aleviler Nusayri ağırlıklı olduğu için Türkiye'de yaşayan Alevilere pek benzemiyor.
Evet.
Bu yüzden Türkiye yerine Lübnan'a gitmeyi tercih edebilirler.
Benzemiyorlar. Doğru.
O yüzden çok fazla yoğunluklu bir Alevi göç akını olmayabilir diyenler de var.
Şöyle, nereye daha yakınlarsa oraya gitmeyi tercih edeceklerdir. Ve şu anda Türkiye'ye gelmek istediklerine dair veriler var. Lübnan'da biliyorsunuz savaş var. Ondan dolayı gitmeleri daha zor ama Türkiye'de bu kadar Beşar Esad rejiminden kaçan Sünni Arap varken onların Beşar Esad rejiminin ortakları olarak gördükleri insanlar Türkiye'ye gelirse burada ortaya bir Molotov kokteyl çıkar.
Molotov kokteyl.
Evet.
Her an patlayabilir. İç savaş Allah korusun olduğu takdirde.
Her an patlayabilir. Buna izin vermemeliyiz. Bu yanlış bir şey olur. Biz Türkiye'deki misafirlerin de artık misafirliğinin süresinin uzadığını ve evlerine dönmeleri gerektiğini düşünüyoruz. Bugün buradan da iktidara bir çağrıda bulunuyoruz. Madem büyükelçiliği de açtınız, artık geçici sığınmacı statüsünü ortadan kaldırın. Suriyeliler bakın çok basit bir şey yapın. Hastaneye gittiklerinde paralarını ödesinler. Eczaneye gittiklerinde paralarını ödesinler. Sosyal yardımları durdurun. Bakın nasıl gitmeye başlıyorlar. Bunu yapmıyorsanız bize yollayacağız diye yalan söylemeyin. Türk milletine yalan söylemeyin. Yollamaya niyetiniz yok. Peki yollamazsanız ne yapacaklar? Vatandaşlık verecekler burada. Vatandaşlık verdiklerinde ne olacak? Yeni seçmen ithal etmiş olacaklar. Bunları kabul etmiyoruz.
Esas zaten amaç o değil mi biraz da yeni seçmen ithali?
Tabii tabii. Esas tabii seçmen ithali.